Atamızın ahımızı
Evet arkadaşlar.
Basacaklar.
Dur dur kaçmaz o, kaçmaz kaçmaz.
Ağzına bak.
Ağzında hortum var. Made in Turkish yılan.
Vardınız mı? Şey nasıl? Pozantıya. Pozantıya. Lan oğlum telefon açmadım mı lan?
Çok güzel denk geldi enişte ha. Ay abi.
Çekirdek. Neyse tamam hadi.
Lan öldürmeseniz olmaz mı ya?
Öldüreceğiz.
He.
Çaresi yok.
Ne yapak Şahin abi? Bunu bir şeye kapatak mı Şahin abi?
Hayret ya.
Bir bidon. Aha bidonu.
Neyse tamam abi görüşürüz. Ya bu usta
Şahin abi.
Girmez bir de.
bekliyoruz oğlum.
Ha ya.
Ha.
Hani?
Aha.
Önünüzde kara yılan bak.
Hayır lan.
Abo.
Kocaman baksana.
Ne yutmuş?
İşte şarjını.
Ver ver ver.
Dur çık çık Nurettin çık.
Öldürelim mi?
Bir şeyler yiyor ya.
Ölmüş zaten. Ha yok bir dakika çekeyim abi dur.
Yok lan bir şeyler yiyor. Ver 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 ver.
Yaklaşma fazla. Kaçar yaklaşma abi.
Ama bu yılan daha yutmuş.
Bir yılan yılan yutmuş herhalde.
Hmm.
Şunu tutsana gel şuraya bir şey.
Şu an yılan yılanı yiyor. Ya enişte bir şeyle öldürelim onu.
Dur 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 öldürme lan bir dakika şunu, şunu şöyle dur.
Kaç kaç bir taş al eline Şahin.
Ee, elleme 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 elleme. Dur dur vurma dur şimdi değil lan biraz sonra çekim hele dur.
Kaç kaç yaklaş. Şahin büyük taş al eline. Dur.
Dur aman ha şimdi değil daha değil daha değil daha değil.
Şimdi değil ya.
Kürekle bir şeyle.
Ben bunu elime alırım ha.
Durun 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 durun.
Alayım mı abi?
Çok büyük bir şey ya. Aman ha aman.
Elime alayım mı abi?
Durun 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 durun. Yok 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 bırakın çekin birazcık durun.
Dur enişte dur. Korkma ya, ne korkuyorsun?
Dur dur dur. Kaçmasın sağa sola da öldürelim. Lan ne yılan ya şuna bak hele. Allah Allah yılan yılan yutuyor lan.
Evet sayın seyirciler, şu an yılan yılanı yiyor. Gördüğünüz gibi. Nasıl vurayım enişte? Öldürüş anımı da çek abi ha.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Bak Şahin abi.
Yılan yılan.
O...
Aşağı in, eline bir şeyler al.
Durun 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 kaçmaz bu kaçmaz kaçmaz.
Sen yaralayacaksın zaten.
He?
Vurduk mu ölür. Allah Allah.
Vur Şahin abi hadi.
Dur abim dur ya.
Abi kaçacak.
Kaçmaz kaçmaz ağzında yemek var nasıl kaçsın lan o öyle?
Kaçar bak yer ayarlıyorum. Kaçmadan öldürmüyorum onu.
Nasıl tutacağız lan? Öldürme abi, bir dakika enişte.
Durun lan şu, şu.
Bu tarafa gelir, buraya gel, oradan atma.
Ya durun lan durun Mustafa durun lan.
Buraya gel, buradan at enişte, üstümüze gelir. Hiç bizi düşünmüyorsun, kaçtın gidiyorsun enişte.
Yok yukarıdan tepesine indireceğim de.
Tepesine, buradan indir tepesine. Ben öldürürüm ya, elime alayım ya.
Yok güzel oldu. Kaçmam yeğenim.
Dur vurmayın lan durun bir ya.
Alayım mı elime?
Dur çeksin de biraz daha. Sen şöyle kaç nereye? Diyorum bu ne lan böyle? Sen kafanı çek. Kaçarsa indireceğim.
Ne, ben indiririm, sen kafanı yorma ya.
Dur bizim kafayı mafya indirme de.
Nasıl tutacağız, böyle mi tutacağız küreği, böyle mi tutacağız?
Öbür türlü. Ha öyle tutacak. Öyle öyle öyle. Sivri yeri gelsin.
Sivri yerini vuracak. He.
Böyle mi tutayım elimi?
Vur onu kesecek.
Böyle mi vurayım yoksa şöyle mi?
Hafif kenar git biraz daha kenar bize bize vurma. Ha.
Dur.
Gidiyor gidiyor. Ya gidiyor.
Evet, şu anki gördüğünüz bir yılan. Kafasını çıkarıyor.
Gidiyor gidiyor vur. Şahin abi vursana.
Dur abicim dur ya.
Dur lan durun durun durun. Yemek yerken günah mı ya?
Günah diyor ya, yılanın günahı mı olur ya?
Olur olur.
Aa geçecek şimdi.
Vallahi yılan yılan nasıl?
Bayağı büyük ha, ufak bir şey değil. Ye yeğenim ya, afiyet olsun ha. Birazdan yiyeceğini görün sen. <laughs>
Son yemeğin olsun değil mi?
Son yemeğin. Evet.
Pis Türk.
<laughs>
Bu kaçacak.
Evet arkadaşlar, şu an son yemeğini yiyor.
Yaklaşma sen. Yaklaşma kaçacak.
Son yemeğini yiyor. Birazdan yiyeceği çok güzel bir şey var.
Sana yedirir miyim ben o yılanı?
He?
Belki
<laughs> Adana mı lan bura?
Sana yedirir miyim ben?
He?
<laughs>
Kafana yiyeceksin birazdan küre oğlum, son yeşil.
Şuna bak ya, yılan yılan nasıl yürüyor?
Zehirli olur mu enişte bu?
Vallahi bilmiyorum. Güzel. Güzel.
Bak hele elimle tutuvereyim ben.
Ben sokar mokar hiç uğraşma ya. Bak bu.
Kafasından tuttun mu bir şey olmaz.
Tamam.
Eline taş hazır olsun da.
Kafamızı kafamızı vurur.
Evet arkadaşlar.
Kaçacak ya.
dur dur kaçmaz o, kaçmaz kaçmaz.
Ağzında hortum var.
Uf, ağzına bak.
Made in Turkish yılan.
Vardınız mı? İçermesine Pozantıya. Pozantıya. Lan oğlum telefon açmadın mı lan?
Çok güzel denk geldi enişte ha. Ay abi.
Çekirdek. Neyse tamam hadi.
Lan öldürmeseniz olmaz mı ya?
Öldüreceğiz.
He.
Çaresi yok.
Ne yapak Şahin abi? Ee, bunu bir şeye kapatak mı Şahin abi?
Hayret la.
Bir bidon. Aha bidonu.
Neyse tamam hadi görüşürüz. Ya bu usta bekliyordu,
Şahin abi.
Girmez bir dona.
boru bekliyordu ya. Neyse tamam tamam. Hayret.
Oo.
Biliyorum namuslu veriyor orada.
Şuna bak, şuna şuna şuna.
Bakma lan bana öyle öyle, ağzını yüzünü kırarım ha.
Ben biraz fena çıktı.
Bize de dikleniyor ha.
Kafamıza kafamıza. Yalnız bunu öldürürüz öldürmesin de.
Bir taş da sen al abi.
Ha sen yok tas sen kürekle daha iyi olur. Ben bunları vuracağım, bir tane keseceğim.
Şş. Sen bir de taş al abi sen de eline.
Ben sopaylı mı?
Allah'ım. Abi bu yemeden bunu öldürelim ya.
Yesin yesin de öldürelim.
Şimdi taşların arasına girerse öldüremeyiz bunu.
Yedi ki bitti.
Enişte sen şuraya geç, sen şuradan at, ben küreye buradan indireyim. Şu köşeye geç.
Bir şey yok lan, bakma bir şey yok. Daha öldürmeyiz, bekle. Demek yemek yerken kaçamıyor la bu. Şimdi derisine bak ya, ne şey oldu biliyor musun?
Onu kurutacağım mı siz öldürdükten sonra ben onu kuruturum.
Valla.
İyi kemer olur ha.
Derisi, tabii ya der.
İyi job gibi olur ha.
Kemer olur kemer.
Lan.
Oradaki bidona katacağız. Bak değil mi bidona?
Abi kaçar bu bak.
Artist abi kafa, kafasını çıkarttırayım mı?
Kaçar. Yaklaşma sen yanına. Abi yemeğe gitmek üzere kaçar bu.
Hızlı mı koşar enişte?
Kaçar ya. Evet abi nasıl? Kobra gibi
Abim taş al eline, büyük bir taş. Bu kara yılana da benzemiyor ha.
Onu da böyle. Bülent abi sen hafif daha sola geç dedim.
Ha, kafasına indir iki elinle.
Hafif daha sola geç.
Atayım.
Sen biraz daha sola geç.
Böyle indireceksin. Atma, atma, hayır.
Dur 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 daha dur.
Çeke dursun. Artist.
Bitti ki bitti.
Heh.
Aslında ağzındayken öldürecektik enişte.
Heh.
Ha hadi.
Vur vur. Kes kes kes.
Tamam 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 tamam.